İnşallah kadına şiddet önümüzdeki süreçte son bulur.
Biz de şiddete dur diyoruz.
Kadına şiddetle ilgili farkındalık yaratmak üzere burada bulunuyoruz.
Kadına şiddetin her türlüsüne karşıyız.
Her türlü şiddete hayır.
Kadın şiddetine hayır.
Belediyenin buna sahip çıkması çok çok önemli gerçekten.
Ezilen ve mağdur olan kadınlar için toplumda şiddete hayır diyoruz.
Şiddete maruz kalan kadınların ivedilikle başvurabileceği bilgileri ihtiva eden küçük kartlar var. Ankaralı kadınların herhangi bir sorunla karşılaştıklarında doğrudan belediyemize başvurabilecekleri gibi burada belirtilen numaralarda başvurmaları mümkün.
Kadınlara bir güçlenme atölyesi gerçekleştiriyoruz. Kadınlar burada hep beraber şiddete hayır diyecekler.
Kuşcağız Kadınlar Lokalimizin emeklerini hem sergilemek hem dinlemek üzere buradayız.
Kadına şiddete karşı hep birlikte el eleyiz. Şiddeti değil, sevgiyi yüceltiyoruz.
Daha fazla kadın zarar görmesin.
Bu dünyayı güzel yapan kadınlardır.
Sesimizi yükseltmemiz lazım, konuşmamız lazım. Çünkü ancak böyle bu işe biz bir son vereceğiz. Yani. Evet.